Aşağıdaki düzenek potasyum klorat katısının ısıtılması ile H iki O sıvısının üzerinde O iki gazının toplanması deneyini göstermektedir. Tepkime sonrası cam tüpteki O iki gazının hacmi sekiz virgül iki litre ve kütlesi bir virgül altı gram olarak ölçülmüştür. Buna göre kaptaki toplam gaz basıncı kaç milimetre civadır diyor. H iki O'nun yirmi yedi santigrat derecedeki buhar basıncı iki santimetre civadır. Şimdi P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T'den hacim sekiz virgül iki eşittir mol sayısı kütle bölü molekül ağırlığı oksijen gazı için çarpı sıfır virgül sıfır seksen iki R'yi yerine yazdım çarpı sıcaklık. Sıcaklık ne kadar? yirmi yedi santigrat derece. iki yüz yetmiş üç ile toplarsam üç yüz olarak bulunur. Buradan oksijenin basıncını bulmam gerekiyor. bir, iki, virgül iki sağa kaydırdım. sekiz virgül iki, sekiz virgül iki. Buradan P eşittir. Şurası on altı bölü otuz iki olsaydı sıfır virgül beş olurdu. bir virgül var burada sıfır virgül sıfır beş olur çarpı üç. Buradan sonuç sıfır virgül on beş atmosfer olarak bulunur. Bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civa olduğuna göre sıfır virgül on beş atmosfer içler dışlar çarpımı yaparsam yüz on dört milimetre civa olarak bulunur. Bu oksijenin yapmış olduğu basınç. Suyu iki santimetre civa olarak vermiş. Bunu milimetreye çevirdiğimde ne yapar? yirmi milimetre civa yapar. Şimdi P toplam eşittir oksijenin basıncı artı H iki O buharının basıncı dediğimde P toplam eşittir oksijen yüz on dört, su yirmi. Buradan toplam basınç yüz otuz dört Milimetre civa olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği. Standart koşullarda bulunan aşağıdaki sistemde helyum gazının kısmi basıncı iki yüz milimetre civadır. Sabit sıcakta M musluğu açarak sistemin dengeye gelmesi sağlanıyor. Buna göre kurulan yeni denge ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? H iki O'nun T santigrat derecedeki buhar basıncı yirmi milimetre civa ve bölmeler eşit aralıklı ve bir litredir diyor. Şimdi şurası bizim birinci kabımız olsun. Burası da bizim ikinci kabımız olsun. Son pistonun nerede duracağına bakıyoruz. İdeal pistonlu kap olduğu için içerideki basınç dışarıdaki basınca eşit olacaktır. Şimdi birinci kabımız için P bir, V bir, ikinci kabımız için P iki, V iki eşittir P son ve sondur. iki yüz helyumun kısmi basıncı, yirmi de suyun kısmi basıncı toplam ne yapar? iki yüz yirmi yapar. iki yüz yirmi çarpı hacim üç litre artı neon gazı için içerideki basınç dışarıdaki basınca eşit. yedi yüz altmış çarpı hacmi kaç? bir eşittir. Son basınç yine ideal pistonlu kap olacağından dolayı toplam kabımız yedi yüz altmış çarpı V son. Buradan şurası altı yüz altmış, şurası yedi yüz altmış, toplam bin dört yüz yirmi eşittir yedi yüz altmış çarpı V son. V son buradan bir virgül sekiz litre olarak bulunacağından dolayı yani şu piston gelir buraya dayanır ve neon gazının tamamı birinci kaba aktarılmış olur. Çünkü birinci kabın hacmi üç litre fakat bizim hacmimizin bir nokta sekiz olması gerektiğinden dolayı piston geldi buraya dayandı. Birinci öncülümüz helyum gazının kısmi basıncı değişmez. Çünkü hacim değişmedi. Doğru. Helyum gazının hacmi başlangıçta üçtü. Şimdi de üç. iki. Neon gazının başlangıçtaki basıncından karışımdaki kısmi basıncı daha küçüktür diyor. Zaten başlangıçta birdi. Fakat şu anda kabın içerisinde birden daha küçük olduğundan dolayı doğru. üç. H iki O'nun buhar basıncı azalır diyor. H iki O'nun buhar basıncı ne yapmaz? Değişmez. Şimdi buhar basıncı nelere bağlı? Safsızlık, Neon ve helyum suyun içerisinde zaten çözünmediğinden dolayı safsızlığı bozulmaz. H iki O'nun cinse bağlı cinsi bozulmadı ve sıcaklığa bağlı sıcaklık sabit olduğundan dolayı bu da değişmedi. Demek ki suyun buhar basıncı değişmez. Cevabımız bir iki C seçeneği. Aşağıda verilen sistemdeki M musluğu sabit sıcaklıkta bir süre açılıp tekrar kapatıldığında B kabındaki gaz basıncının A kabındaki gaz basıncına oranı dört bölü on beş olarak hesaplanıyor. Buna göre A kabındaki gazın yüzde kaçı B kabına geçmiştir? Şimdi A kabı için P çarpı V eşittir N'dir. beş çarpı dört yirmi yapar. A kabındaki başlangıçtaki mol sayısı yirmi. Ve musluk bir süre açılıp gazın bir miktarı B kabına geçiyor. Diyelim ki N mol B kabına geçti. A kabında ne kadar gaz kaldı? yirmi eksi N mol gaz kaldı. A kabı için P A çarpı V A bölü N A mol sayısı eşittir. B kabı için P B çarpı V B bölü N B'dir. Şimdi basınç oranlarına bakalım. B kabındaki basınç dört ise şöyle eşittir diyelim. A kabındaki kaç olur? on beş olur. Çarpı. A kabının hacmi dört litre. Mol sayısı yirmi eksi N oldu. Şimdi geldik B kabına. B kabının hacmi beş litre. Mol sayısı ne kadar? N mol. Buradan sadeleştirme yapalım. Şunlar sadeleşir. Şunlar sadeleşirse burada üç kalır. üç çarpı N, üç N eşittir yirmi eksi N. dört N eşittir yirmi. Buradan N eşittir beş olarak bulunur. Yani yirmi molün beş molü B kabına geçti. Yüzde olarak soruyor. beş bölü yirmi çarpı yüz dediğimde bu da yüzde yirmi beş olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen sistemdeki P pompası yardımı ile birinci kaptaki gazın yüzde kırkı ikinci kaba aktarılırken ikinci kaptaki helyum gazının miktarı değişmiyor. Buna göre son durumdaki sistemde birinci kaptaki gaz basıncının ikinci kaptaki gaz basıncına oranı kaçtır? Şimdi birinci kabımız için P çarpı V eşittir N'dir. sekiz çarpı beş ne yapar? kırk yapar. Başlangıçta Birinci kaptaki mol sayımız kırk ve yüzde kırkı kırk çarpı kırk bölü yüz dediğimizde buradan on altı mol yapar. Yani kırk molün on altı molünü ne yapıyoruz? Birinci kaba aktarıyoruz. on altı mol. Burada ne kaldı? yirmi dört mol kaldı. Sonuç olarak P çarpı V eşittir yirmi dört mol dediğimde hacim kaç? beş litre. P çarpı beş eşittir yirmi dört dediğimde P buradan yirmi dört bölü beşten dört virgül sekiz olarak bulunur. Bu birinci kabın son basıncı. İkinci kaba geldiğimde şimdi başlangıçta P çarpı V N. iki çarpı dört ne yapar? sekiz mol yapar. sekiz mol. on altı mol de birinci kaptan geldi. Toplam mol sayısı yirmi dört olarak bulunur. Şimdi P çarpı V eşittir N. Toplam mol sayısı yirmi dört. Hacim dört litre çarpı P. Buradan altı olarak bulunur. Bize ne soruluyor? Oranları soruluyor. dört virgül sekiz bölü altı. Şimdi sadeleştirme yapalım. Şunu şöyle yapalım. altmış yaptık. on ikiye böldüğümde dört yapar. on ikiye böldüğümde beş yapar. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki sistem oda koşullarında bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta M musluğu açarak sistemin dengeye gelmesi sağlanıyor. Buna göre son durumda piston hangi noktada dengelenir? İdeal pistonlu kapta içerideki basınç dışarıdaki basınca eşittir. Dışarıdaki basınç bir atmosferdir. Şurası bizim birinci kabımız, burası bizim ikinci kabımız. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son ve sondur. Birinci kap için iki çarpı üç altı artı ikinci kap için basınç bir, hacim iki, iki, iki çarpı birden iki eşittir P son bir atmosfer çarpı V sondur. Buradan V son sekiz litre olarak bulunur. Birinci kap sabit hacimli kap zaten üç litre. Toplam kaç olması lazım? sekiz litre olması için. Demek ki bizim ideal pistonlu kabımızın beş litre olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki pistonumuz E noktasına gelir ve dengelenir. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıdaki ideal pistonlu kapta buharı ile dengede H iki O sıvısı ve suda çözünmeyen X gazı bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta kaptan bir miktar X gazı dışarı çekiliyor. Bir miktar X gazı dışarı alınıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi dışarıya X gazı alındığına göre piston dengeleyebilmek için birazcık aşağıya doğru iner. bir. H iki O'nun buhar basıncı artar diyor. Buhar basıncı nelere bağlı? Safsızlığa bağlı. Zaten safsızlığı bozulmuyor çünkü X suda çözünmüyor. Cinsine bağlı, cinsi değişmiyor ve sıcaklığa bağlı, sıcaklık sabit. Bundan dolayı H iki O'nun buhar basıncı değişmez. iki. X gazının kısmi basıncı değişmez diyor. Şimdi biraz X gazı dışarıya çektiğimizde piston aşağıya doğru inerek hacmi azaltır ve X gazının kısmi basıncı ne yapmaz? Değişmez. Doğru. üç. H iki O sıvı tanecik sayısı artar diyor. Piston aşağıya indiğinde H iki O'nun buhar basıncının değişmemesi için bir miktar sıvı artarken gaz miktarı ne yapar? H iki O'nun azalır. Bu da yine doğru. Cevabımız iki, üç, D seçeneği. Aşağıdaki sistemde buharı ile dengede olan H iki O sıvısı ve C H dört gazı bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta piston C noktasından B noktasına getirilip sabitleniyor. C noktasından B noktasına getirilip sabitleniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi buhar basıncı, safsızlık, cins ve sıcaklığa bağlıdır. Piston aşağı doğru itildiğinden dolayı ve C H dört su içerisinde çözülmediğinden dolayı hacim azaldığında H iki O'nun buhar basıncı değişmez. Fakat H iki O, O gazının bir miktarı sıvılaşır. H iki O gaz miktarı azalırken H iki O sıvı miktarı artar. C H dörde geldiğimizde C H dört gazdır. C H dört için P bir V bir eşittir P son V son dediğimizde şimdi başlangıç P bir'di. Hacim iki idi. Eşittir. Şimdi hacim kaça düştü? bire düştü. Demek ki P son, şimdi hacim yarıya inerse basınç ne yapar? iki katına çıkar. C H dört için. bir. C H dört gazının kısmi basıncı artar. Doğru. iki. H iki O sıvı tanecikleri sayısı artar. Doğru. H iki O'nun buhar basıncı ne yapmaz? Değişmez. Doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.
Aşağıdaki sistem dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda bulunmaktadır. M musluğu açılarak sistemin sıcaklığı iki yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkarıldığında elastik balonun hacmi kaç litre olur? Şimdi ideal pistonlu kap olarak kabul edilir. Elastik balon içerideki basınç dışarıdaki basınca eşittir. Dışarıdaki basınç bir atmosfer olduğundan dolayı içerideki basınç da bir atmosfer olmak zorundadır. Şimdi bizim şurada birinci kabımız var. P bir V bir eşittir P son V son dediğimizde üç çarpı beş on beş yapar. Eşittir. P son bir atmosfer olacaktır. V son. Buradan V son on beş olarak bulunur. Sabit hacimli kap beş olduğuna göre demek ki elastik balonun hacmi on litre olarak bulunur. Sıcaklık tabii kaç? yirmi yedi. Şimdi geliyorum. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç ile topladığımda ne yapar? üç yüz Kelvin yapar. Burada ise iki yüz yetmiş üç ile topladığımda altı yüz Kelvin yapar. Sıcaklık ile hacim doğru orantılıdır. üç yüz Kelvin sıcaklıkta hacim on litre olduğuna göre sıcaklık iki katına çıktı, yani altı yüz Kelvin'e çıktığında hacim de iki katına çıkar. Yani burası yirmi litre olarak bulunur. Burada değişim olmaz çünkü bu sabit hacimli kap. Demek ki elastik balonun son hacmi yirmi litre olur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen sistem oda koşullarında bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta M bir, M iki ve M üç muslukları aynı anda açılarak sistemin dengeye gelmesi sağlanıyor. Buna göre dengedeki sistemde bulunan elastik balonun hacmi kaç litredir diyor. Şimdi şurası bizim birinci kabımız olsun. Burası bizim ikinci kabımız olsun. Burası da bizim üçüncü kabımız olsun. Elastik balon ideal pistondur ve ideal pistonda içerideki basınç dışarıdaki basınca eşittir. Dışarıdaki basınç bir atmosfer. Yani son basıncımızın bir atmosfer olması gerekiyor. Birinci kap için P bir V bir artı ikinci kap için P iki V iki artı üçüncü kap için P üç V üç eşittir. Son durum için P son V sondur. dört çarpı iki sekiz artı beş çarpı üç on beş artı iki çarpı üç altı eşittir. Son basınç bir, son hacim. Şurası ne yapar? on dört, on beş de burada yirmi dokuz.
Eşittir ve son. Şimdi sabit hacimli kapları çıkardığım zaman balonun hacmini bulurum. yirmi dokuz eksi iki yedi on. on çıkardığımda elastik balonun son hacmi on dokuz olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki sistemin birinci kabında helyum gazı, üçüncü kabında argon gazı ve ikinci kabında buharı ile dengede X sıvısı bulunmaktadır. Sabit sıcakta M bir ve M iki muslukları açılıp sistemin yeniden dengeye gelmesi sağlanıyor. Dengedeki sistemin toplam gaz basıncı yüz seksen milimetre civa olduğuna göre X sıvısının T santigrat derecedeki buhar basıncı kaç santimetre civadır? Burada milimetre civa, burada santimetre civa. X sıvı hacmi ihmal edilecektir. Şimdi birinci kap, ikinci kap ve üçüncü kap dediğimde P bir V bir artı P iki V iki artı P üç V üç eşittir P son ve sondur. Zaten P son verilmiş bize yüz seksen çarpı son hacim üç artı dört yedi, üç de burada on eşittir. Şimdi P bir V bir iki yüz çarpı üç altı yüz artı buranın tamamını alıyorum. X çarpı dört diyorum. dört x artı üç yüz çarpı üç dokuz yüz. Şu ikisi bin beş yüz yapar. dört x eşittir bin sekiz yüz eksi bin beş yüz. Şu kısım üç yüz. dört x üç yüz ise x buradan yetmiş beş olarak bulunur. Tabi bu x ikinci kaptaki toplam. Yani P toplam eşittir P X gazı artı P X sıvısıdır. Toplam kaç? yetmiş beş eşittir. Şunu on sekiz yaptığımda kap hacmi kaç? dört. dört çarpı on sekiz yetmiş iki artı P X'in sıvısı buradan P X sıvısı üç olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği.